Atlarla aran iyi miydi? Bu filmde mi iyi oldu? Ne oldu?
Evliyanın çok iyi, onu biliyoruz.
Evet, evet.
Atlar Evliya'yı çok seviyor. Ama <laughs> Melis seninle, seninle nasıl ilişkin?
Dur, spoiler verme. <laughs> Magazine düşmesinler.
Atla evli.
Hele bir at çok aşıktı Evliya'ya. <laughs> Pardon, senin, senin, sen iyiydin.
Evet.
Sen bayağı...
İyi, iyi, iyiydi yani şöyle oldu. İyi başladım. Sonra bir anda bir şey oldum. Ay aman e, diye bir korku korkmaya korktum mu, çekindim mi anlamadım.
Hmm.
Sonra yavaş yavaş adım adım tekrar yaklaştım. Öyle güzeldi de- ama değişik bir yolculuk oldu benim için de.
Evet yani çünkü atlarla hani aran iyiymiş gibi görünüyor ama ben filmden <laughs> bana geçen şu oldu. Bu rolü çok sevdin, kostümleri çok sevdin ee, ve sana da çok uygun.
Çok.
Bir kere ben de aynı fikirdeyim. Yani kim oynasın deseler Kerem oynasın diyebileceğimiz bir rol.
Evet ya, evet gerçekten.
Filmin de adı Şımarık, yani şımarık bir personam mı var?
Hayır.
<laughs> Yani bunu biraz hakaret olarak görmeye başladım.
Spoiler verme, spoiler verme.
Sen harikasın bu iğrenç role. Ee, teşekkürler arkadaşlar.
Yok.
Senden başkası olmazdı diye.
Başka olamazdı. Böyle güzel şımarık bir insan.
Yok öyle demiyoruz. Altından kalkacağın
Ay.
Ee, teşekkürler.
bir rol.